Hayırlı sabahlar, hoş geldin, sefalar getirdiniz. 4 kişi yayını beğenirse sevinirim.
Hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar. 19 kişiyiz. Güzel de 19 kişinin ikisi hariç. Diğerleri neden yayını beğenmedi? Aleykümselam. Hoş geldin Tomnova. İlk geldim. Profilini mi değiştirdin Tomnova? Profilini değiştirmişsin. Öbürüne alışmıştık. Niye değiştirdin? Bunu göremiyorum tabii şu an. Sonra yorum bırakırsan görürüm. Artık usluyum demiş. Ha, güzel bir şey. Bu süper o zaman. Enerjin o zaman zaten biz seviyoruz. Senin güzel, uslu bir olursan çok daha güzel gelir. Profiline bakıyorum ama göremiyorum. Profilini göremiyorum ancak yorum bıraktığında basıncı üstüne büyülüyor. Şu an denedim ama hiç göremiyorum yani acaba ne koydu diye. Küçücük bir şey ya. Af ya Rabbim, sen büyüksün Mevlam. Telefonum şarj olmuş. Tam böyle açıyordum, senin mesajını gördüm. Hiç çıkmadan açmaya devam ettim. Olsun, bu da güzel. Ama yorum bırak ben göreyim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar. Bu 18 kişi yayını beğenirse çok çok memnun olacağım. Bana şeker çok iyi gelmiyor. Gece 3-4 tane böyle bir şeker yedim ya. Bayram şekeri. O birazcık kötü yapıyor. Onun farkındayım. Tamam, ben de görürüm. O şeker ilk defa hani uzun süredir yemiyordum. Dolaptaydı. Bir de güzel böyle işte sakızlı şekerlerden bayram şekeri. Valla bayağı bence fazla yedim herhalde.
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar hoş geldiniz. Şu 9 kişi yayını beğenmesini rica ediyorum. Dikkat et, sen bize lazımsın. Çok teşekkür ediyorum. Ne güzel olmuşsun sen böyle. Yani böyle bu uslu haline bayıldım. Daha böyle bak, dikkat et, sen bize lazımsın. Sen beni düşünüyor muydun? Çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. Beni çok mutlu ettin. Evet, artık şeker yemeyeceğim. Sadece çok nadir e, kahvenin yanında diyelim bir tane aldık, tamam, ama onun fazlasını almayayım. Aleyküm selam, hoş geldin, sefalar getirdin, doğa aşığı, nerelerdesin? Çayı ya da kahveyi şekerli mi içiyorsun? Kahveyi şekersize döndüm ama çayı şekerli içiyorum. Şekersiz denedim bir ara, içemedim. Yani ya çayı bırakıyorum. Bu sefer çay demlemeyi bıraktım zaten ama sallama çay arada alıyorum ya, ona da şeker attım dün bayağı, hem de 4-5 tane kesme şeker attım. Çayı bıraktım yani, dün 2 tane içtim, ona da 9 tane kesme şeker attım ikisine. Büyük kupa bardaktı. Çok teşekkürler Doğa Aşığı. Çayı bırakma nedenim de şekersiz içemediğimden. Kesinlikle. O yüzden çayı bıraktım işte. Arada bir maçta içiyorum ya. Onu şekersiz içmiştim ama. Neyse, deniyorum işte bırakmayı. Ama kahveyi şekersize döndüm. Teşekkür ediyorum. Sen zaten şekersin. Şekere ne gerek var? Çok teşekkürler. Vallahi böyle şımartıyorsun bugün beni Tom Nova. Ben şımarmam zaten, beni biliyorsun ama çok mutlu oluyorum böyle. Sağ ol. Evet, doğa ağaçı alışamayınca çayı bırakayım dedim. Vallahi Aysel olsaydı, görseydi inanamazdı derdi. Taş mı düştü derdi. Bir yere mi çarptı? Sen iyi misin? Kafanı bir yere mi vurdun derdi.
Çayı şöyle yapıyorum mesela, içemiyorum ya. Da bir mesela maçta şekersiz sallama çayları birkaç tane zorla da olsa içtim. Ben kendim bırakmam lazım çünkü ben çocuklarıma da izin vermiyordum ama şu an benden uzaktalar ya. Yaptıklarını biliyorum. Evet, haklı. Doğa aşığı çayın hasını bilir. Karadenizli Tomnova, Karadeniz güzeldir. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar. Yayını beğenirseniz sevinirim. 3 sene önce ben de çayda şekeri bıraktım. Abla, çok acı tat yok gibi geliyor. Ama şimdi ben yeni bıraktım ya diyelim. Yani bana çok acı geliyor çayın tadı. Tadı gelmiyor. Böyle tatsız bir şey geliyor. Diğer türlü de şerbet gibi içiyorum. Doğru, çay tadı değil, şekeri dolduruyordum. Ama şu an ben bayram şekeri bugün 4-5 tane dolapta aklıma geldi. 4-5 tane aldım yanıma. Yedim, hiç iyi gelmedi böyle. Mayıştırdı sanki böyle birazcık. O yüzden bir daha bayram şekeri de almayayım. Zaten almıyordum ama istisna alırsam onu bir tane alayım. Fazlasını değil. En fazla bir ay sürer, alışıyor insan. Tamam, ben bir ay boyunca belki çayı bıraktım. Şey, şekeri bıraktım ama çayı da bıraktım. Çaya şeker attığımda, yani şeker atmadığımda, özür dilerim, içemedim. Bir iki yudum çekip bırakıyordum. Ben de sevdim o kediyi, Doğa aşığı. Gerçek kedi mi resim, yani kedi resmimi ben de sevdim. Tomnova Doğa Aşığı geliyordu bu arada bize, biliyoruz. Rizeliydin değil mi Doğa Aşığı? Damla merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin Damlacığım. Damla, sen okula gitmiyor muydun?
Çok teşekkür ediyorum Damla. Beğendiğin için yayını. Yukarıdaki yeri de beğenebilir misin Damla? Yeni gelenler hoş geldiniz. Yayını beğenmeyi unutmayalım, olur mu? Bu arada Doğa Işığı nasılsın? İyi misin? Ha gidiyor, mutlu kalın, sağlıcakla kalın demiş. Görüşürüz Doğa Işığı. Evet, gidiyorum. Birazdan sonra başlayacak okul. Tamam Damlacığım. Allah bütün öğrencilerimize zihin açıklığı versin. Teşekkür ediyorum. Ya Tomnova ya Damla beğeniyor yayını. O kalpler ya Damla'dan ya Tomnova'dan, teşekkür ediyorum. Abla benim atan demiş. Çok teşekkürler Damlacığım. Damla kötü bir şey yazmadın. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar 10 kişiyiz ya, neden yayını beğenmiyorsunuz? Bilemiyorum. Bu arada yağmur mu yağıyor? Tomnova, ben sabah doktora gideceğim. Allah'tan yakın hastaneye, vallahi yağmur sesi geliyor gibi geldi bana. Damla sen İstanbul'da mıydın? Yok ay özür dilerim. Sen Azerbaycan'daydın bir tanem. Çok özür dilerim. Hatta ben şöyle söyleyeyim. Bizde saat 6 ya sizde 7 idi. Diyorum Damla bu bayağı erken kalkmış dedim ama 7 idi. Valla burada da sanki yağmur sesi geliyor. Azerbaycan'la aynen Damla. Tomnova yağmur yağıyor mu burada? Bana yağmur sesi geliyor gibi geldi.
Arkadaşlar 14 kişi ekranı çift tıklayalım, yayını beğenelim, olur mu? Bana öyle geldi. Bir bak bakayım, böyle üşüyorum ya, yarın şey kaçta? 8.40 falan herhalde tekrar bir doktora gitmem gerekecek. Gece de çok yedim ya, diyorum ki kan vermem gerekiyor ama aç karnı olacağım. Acaba 10'da eve gelip de tekrardan 10'da mı gidip kan versem? Yok, yağmıyor. Tamam o zaman rüzgar sesi. Teşekkür ediyorum Damlacığım bir tanem. Hemen sabitledim. Ben şimdi gece biraz atıştırdım, yedim ya. Gece geç saatlerde, sabaha karşı hatta. O yüzden şimdi hastaneye gittiğimde doktor şimdi kan ver diyecek mesela. Ben eve geleyim daha biraz 10 falan öğrenim, 10'da kan alıyorlarsa o endokrin bölümünü biraz daha geç gidim. Abla hava durumundan baktım şimdi. Tabii teknoloji değil mi? Ben de dışarı baktın sandım, balkon veya cam. %40 yağmurlu. Ama o bazen yanıltıyor. Ben camdan baktın sandım. Hani günün hangi saatine geldiğini bilemiyorsun. Evet, ufak bir yağmur sepeliyor. Hani böyle ufak bir yağar çiseliyor diyelim. Belki de onu gösteriyordur. Abla şimdi okul formamı giymem lazım. Ben 5 dakikaya geliyorum. Hadi görüşürüz bir tanem. Giy gel hazırlan. Sonra okula çıkarsın vaktin geldiğinde. Arkadaşlar 15 kişi çatıda niye bekliyor? Soğuk. Aşağı inin. Çatıda beklemeyin, çok soğuk. Başakşehir'de yağmıyor demiş. Başakşehir'de yağmıyorsa burada da yağmıyordur sanırım. Başakşehir güzel mi Tomnova? Kaç yıldır orada oturuyorsun? Başakşehir'de kaç yıldır Başakşehir'de yaşıyorsun? Orası güzel mi? Sanırım bir okul var. İnternetten bakmıştım. Başakşehir'de çok güzelmiş ama neresi bilmiyorum. Mühit olarak nasıl bir yer orası?
Takılı kaldı gibi. Şöyle yapayım, bir kapatıp açayım yani, böyle yukarıda birileri var ama yazmıyor. Kapatıp açayım da en azından gelsinler.